Ah. Aa lan zıplıyor zıplıyor.
Bak bak bak. Nasıl?
Aa bunlar bilerek yapıyor ha.
Çıkamazlar.
Aa bak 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 zıplayacak bu. Geldi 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 geldi. Musab Musab burada burada burada.
İçeride mi?
Yok şimdi balkona zıplayacak. Balkona zıplayacak, vurabiliriz. Bakman lazım buraya.
Biraz sol dostum, biraz sol.
Bak bak burada bak.
Bak. Bak bak tipa zıplasa sende.
Bende değil. Aa geldi geldi. Musab. Musab canı yok canı yok canı yok. Canı yok, atladı. Atladı.
Aşağı atladı.
Gel abi gel gel.
Bir daha çıkacak, bir daha çıkacak bak. Canı yok. Canını basacak o. Sen beni al. Al beni.
Geldi geldi Musab geldi.
Canı yok. Lan öldürdü beni. Bunun canı var ya yok biliyor musun Musab? Harbi diyorum. Ya Musab niye gelmedin lan? Niye gelmedin ki?
Lan küçük pencere bilmiyor musun sen?
Ya bak Musab adam bak balkondan geliyor diyorum ya.
çıktı mı küçük pencereden
Sen nereden bakıyorsun? Abi gelsene, zaten yatmışım oraya. Sen olmasan beni tek öldürecek. Gel sen adamı düşürüyoruz ha. Valla. Yok ikimizi vuramaz zaten lan. Can bırakmadı. O orada hani zaman kaybediyor ya oraya çıkarken. Abi niye gelmiyorsun? Lan verdik bildiğin var ya. Dümdüz adamlara verdik lan.
Yat aşağı. Bir gitti. Tekti galiba bu. Aa var. Burada. İçeride.
Ben direkt dalıyorum abi.
Dalma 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 dalma. Hayır kışkırtıyoruz.
Speed abi.
Yat buraya, yat buraya, yat buraya. Speed verdi. Ahmet. Hakan abi sen bu duvara bak, sen bu duvara, sen o çıkışa bak. O çıkış sende abi.
Geldi.
Tamam.
Geliyor bir dakika.
Geldi abi.
İnşallah.
Burada. Geldi abi burada. Ben merdivene şey yapayım abi.
Ananı satayım.
Oo.
Yapamadım.
Ya göremedim ya. Lanet olası.
Outlast'a çevirdiler sıçtığımın oyununu. Bu ne lan?
Ya nasıl lanet
Lan asıl ben korktum. Görmedin mi adam ne yaptı?
Ya pink mi? Bir hile mi var?
Ne olmuş yine?
Atlayamıyorum, atlayamıyorum kankam, atlayamıyorum.
Atladım ben ama uçak hilesi var kardeşim.
Uzaklaşıyorum buradan. Yo gidemiyorum ya 900 metre.
Ya şu halime bak be. Şu halime ya.
İptal edebilen iptal etsin.
Bu halde de yakalanılmaz yani ya.
Ben direkt şu arkaya doğru kaçıyorum yani. Hiç umurumda bile değil. Oraya doğru da gidemiyorum.
Çoban şurada buggy var.
Tamam Cihan'ı almak istiyorum ben. Cihan silahın var mı?
İşaretlemiyorum ben. Yine mi ping çıktı?
Sahir 84.
Niye işaretlemiyor?
Kanka hiçbir şey yapamıyorum oyunda.
Ama Cihan
Ya bari bir salın bizi ya. Bir salın artık. Bak ne hallerde rank kasmaya çalışıyoruz.
Buggy, şu buggy Can bize bir gelmeye çalışsana moruk.
Kanka ben hareket edemiyorum ki. Sen benim halimi görsen şu an.
Yani ya hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Şurada buggy var. Bunu alıp kaçmamız lazım. Yoksa öleceğiz. Buradan uzaklaştık uzaklaştık yani.
Kanka bitiyiz ya. Ben %100 öldüm ya. Ben eksi 50'yi yine yedim kardeşim. Şu şarjörü bir kere değiştirebileydim. Ya bir de 89 kişi var kanka yani nasıl düzelecek bu? Ping 968 çıktı. Yemin ediyorum saçlarım ıpıslak. Büyük ihtimalle bot beni de öldürecek.
Sizi de izleyemiyorum.
yeni galiba.
Ben öldüm ya.
Ya ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum ya.
Ben sizi de izleyemiyorum saçma bir şekilde. Kaldı böyle ekran. Mükemmel ya. Vallahi.
Ben yine ölüyorum abi. Ben gidiyorum şu an gözüküyor ama gitmiyorum. Ölüyorum. Öldüm. Öldüm ben. Yok abi ben oynamıyorum ya.
Allah artık bir şeyler için geç oldu aga.
Yeter abi yok ya. Yok abi yok. Oynamıyorum ben ya.
32 kilo arasam rekorumu kırarım. Çok ince atmadım mı onu? <laughs> Ya. Ay. Ayak sesi. Oha! Oha bu ne? Full canla tek yedim lan. Ya hayır ya. Tek mermi yedim. Tek mermi. Hile o imkansız tek yemen. Canlı yayından şu tekrara bakacağım. Gerçekten bakacağım ya. 0,5 hızda bakarsam buna eğer. 0,5'te değil mi? Ama maksimum canım var yani. Şu an öyle hesaplıyorum. Maksimum canımı hesaplıyorum şu anda. 99 değil de 90 100 değil de 97 96 şu anda. Zıpladım. 1 <laughs> Oho! Oo! 2 mermi. Bak aşağıdaki barı gör, 2 mermi barı sayıyorum bu arada. Yok öyle bir şey. Kaska vurmamış, yeleğe mi vurmuş bir de? Bakayım. Dur bak ona hiç dikkat etmedim. Bir saniye. Abi oha bir dakika. Harbiden HS bile vurmuyor chat. 2 mermi sayıyorum. Kaskıma mermi bile değmemiş. Şuna bak, ikisinin de body gidip böyle can götürmesi yok.
Allah'ım sabah sabah sen benim bütün günahlarımı affet ya Rabbim, küfür etmek istemiyorum artık ya. Yani benden hızlı iğnenin de... Abi canım gözükmüyor. Bir dakika. Bir dakika, canım gözükmüyor. Tamam. Siz bu arada kesinlikle hileydiniz. İmkansız çünkü buraya kadar gelip de. Bir dakika. Hile bile dinlemeyecek bugün. Hepsini vuracak. Bu nereden girdi lan eve? Oğlum bu nereden girdi eve ya? Lan arkadaşlarım. Bu nereden girdi arkadaş? Bu nereden girdi? Sen neysin be? Spiderman misin? Superman'sin be? Nesin be sen? Ne boksun be sen? Oğlum wallhack değil bu, duvarın içine falan girdi.
Oha! Adamlar indi. Herkese selamlar arkadaşlar da bunlar hile. Net.
Nereye indiler?
Arkamızdalar.
Aa!
Bak burada. Onlar hile bu arada. Bizim 30 katı hızlı indiler.
Benim canım çok az şu an.
Bomba geldi bana.
Üfleseler
Ya ben öldük ki zaten. Hile bunlar hepsi.
Evet.
Aa, böyle oyun mu olur ya? Ha, böyle oyun mu olur ya? Üf. Bir dakika şunları bir izlemek istiyorum ya. İzliyor musun sen de?
Evet.
Oha! Kızıl. Oha, zıplamaya bak.
Hangisi hangisi?
Can't speak. Bak şimdi Can't Speak'e bak. Oha, bu ne abi, böyle hile mi olur ya?
Uçakta gidiyorum. Alan dışına çıktık.
Uçamıyoruz ki.
Abi kaldık burada lan.
Ben uçabiliyorum lan.
Ben uçamıyorum.
Yok lan. Chat.
Siz uçabilen var mı siz bizim aramızda?
Yok. Yok ben uçmuyorum.
Nereye uçuyorsun?
Yukarıda kaldım abi. Oha! Oha herkes geldi şu an. Oha <laughs> yanıma bak. Lan! <laughs> Abi!
Herkes suya düştü şu an. Abi suda 1000 kişi var. <laughs> Abi yok böyle bir şey. Abi kaya ilk çıkan, ilk silah alan var ya.
Abi onu boş ver de. Şey değil mi bu ya? Uçak düştü karaya denize.
Yemin ediyorum yok böyle bir şey abi.
Ulan baktı şeyi açtı demek ki ya.
Ha bak.
Baktı bu kadar şey var.
Oha, ulan harbiden beni vuruyorlar lan buradan su.
Hile abi Hile hile.
Abi hile hile suyun altına
Lavuk hile.
Hile mi?
Ekibi izle de izle izle hile abi hile.
Lavuk hile.
Dur bakayım beni öldürsün.
Hatta bunun hilesi de olabilir mi acaba ya?
Ah dur oha.
Hile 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 hile.
Harbi mi lan?
Hile Hile hile.
Hile olabilir mi?
Bütün uçağı bu mu böyle yaptı yoksa?
Ay şey Hile, yani uçağı hilesi olabilir mi?
Oha bak bak speed de var.
28 leş.
Abo yeni
Abi hesabı full ya. Hesabı full. Kayıttayız abi, hesabı full. Bunu anlatalım gözünü yağını yine.
Abi bu yaptı ha, %100 bu yaptı.
Bak, Speed mipit de var.
Oha!
Hesap da full yani.
32 kill. 33 kill. Abi sen şaka mısın? 34 kill.
Açtı speed'i şeyde yüzerken de büyük ihtimal.
Bak bak buradan gelenler var. Yo botla gidiyor. Adam hile mi diye şeyi attım bir de. Aha dur.
Abi. Hile mi ne ya? Bu bizane bir ara vurmuştu ya.
Aynen.
Hatırlıyor musun? Aynı o işte. Bir de bunun hesabı full artı full. Mumya seti var ya.
Ya bu nasıl oluyor? 688 maç nasıl oynuyor? Sezon 11 Fatih nasıl oluyor abi?
Arkadaşlar bu gördüğüm ne? Havada uçan buggy yapmışlar. Bu kaçıncı seviye hile? O nasıl bir oyun ya? Buggy ile havada uçmalar falan. Oyunumuzda kesin hile var arkadaşlar. Zaten hilenin olmadığı bir oyun hatırlamıyorum. Bu çok enteresan bir hile. Evet bak. Adam resmen şov yaptı ya. Aha. Oğlum var ya, seni bitireceğim. Adam dans ediyor ya. Nereye gitti? Şu an göremedim. Ah be, 6x taksaydım keşke. Bak Grozan var. Harbi pişman ederim. İnecek misin? Ha, in. Arkadan da mermi yiyoruz. Yat oğlum. Umarım gözükmüyorumdur arkadaşlar. Lütfen. Evet şu an beni arabayı patlatma sakın. Sakın. Yat bir daha. Aslan parçası. Evet şu an beni gördü. Büyük ihtimalle öldüm arkadaşlar. Buraya kadarmış. Vallahi bizi bitirdi. Bu arada çok güzel sprey atıyor. Ben şöyle rakibi izle dediğim. Bakalım uçan bagilden eser var mı? Hadi bakayım. Evet bu arada arkadaşı izliyoruz. Bakın. Bence kesinlikle bagili bu ya. Arkadaşlar. Uçan bagili uçan Toros'a biniyor. Galiba izliyor. Çünkü yani...
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Neyse dur şimdi, köprü önemli. Tuzak olabilir. Bekleme yapmadan direkt dalacağım ve şu taktik çok önemli arkadaşlar. Bak tam uca gelip kırmak bak. Hop dur. Tam kıramadım. Lan. Nasıl ya? Hile. Ya neden ya? Neden ya? Anlamıyorum ya. Hayır şu an beni öldürmüş olmuyorsun. Yasa dışı bir tane yazılım kullanıp beni oyundan atmış oluyorsun. Bunu anlamıyor musunuz ya? Deli misiniz ya? Bu insanları gerçekten incelemek lazım. Çünkü bu sadece oyunla alakalı bir durum değil. Gerçek hayatta da senin benim hakkıma gasp edecek arkadaşlar bu insanlar. Fırsatını bulduğu anda bize kazık atacaklar ya. Bunları incelemek gerekiyor. 18 yaşından küçüklerse de ailelerine falan ulaşmak gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. Belki de yarın öbür gün bu adam önemli bir yere gelecek. Hani toplumla ilgili kararlar verecek ya. Hile hurda yapacak ya. Hayır o zaman bir tane düğmeye bas hepimiz ölelim. Niye uğraştırıyorsun bizi? Git kendine göre oyun bul. Binlerce oyun var. Bunu oynayamıyorsan git başka oyun oyna. Arabanın hızına bak. Bugatti mübarek. 400'e çıktı. Kanadı yok mu? Uçamıyor musun? Evet arkadaşlar, normalde bu videoyu sizlerle paylaşmazdım. Çünkü elimden geldiği kadar kaliteli ve güzel videolar paylaşmaya çalışıyorum. Ama bu konuya dikkat çekmek adına bu videoyu da paylaşacağım. Evet. Beleşe kondu, işaret fişeğini de attı. Şunu bir bildirelim. Oraya niye çıkıyorsun? Çatıya mı? Oh! Oraya da çık.
Senin yaşın kaç?
Lan yardım et, yardım et, ölüyorum. Çabuk.
Aramızda 1000 metre var.
Gel çabuk, gel çabuk.
Nasıl geleyim? Araba yok.
Koşarak gel, koşarak gel.
Sen gel.
Ya adamlar hayvan gibi çıkıyor. Ya bunlar hile ya.
Adamlar %100 hile çıktı ya. Bak adamlar %100 hile. Şerefsizler ya. Bak şu bizim adam ölsün göreceksiniz. Bak o beni vuran adam bir tane daha adam vurdu. Şimdi bak, izleyin ya, %100 hile ya. %100 bak o adam gelmezse ne derseniz haklısınız. Evet bak oradan bir tane mermi geldi bu adama. Adam göstermediği halde. Muhtemelen o beni vuranlar %100. Bak şimdi bunun kafasını izleyecekler. Aynen. Bak ne dedim arkadaşlar? Ne dedim? Rakibi izle abi. Bak bu 16 adam vurmuş. Bak bak bak. Ben biliyorum ya. Bak bu kadar kolsuz olamazsın bak. Bak. Bu kadar salak, aptal, bu kadar kolsuz bir adam görmedim ya. Her bok var adam.